Şimdi <laughs> kendim espri yaptım kendim. Tabii tabii gerek yok Ahmetciğim. Hiç gerek yok. Haklısın. Şimdi gelelim. <laughs> Ne demiş? Burası elit bir yer. <laughs> Evet, teşekkür ederim İzzet Han. Kardeşim sağ ol. Elit bir yer burası, sağ ol. Şimdi şuradan başlayalım. TÜSİAD, iş adamları bir kere enflasyonun hemen indirilmesini istiyor. İş adamları. Ve bir an önce hızlı bir şekilde enflasyonla mücadele edilmesini istiyorlar. Şu anda enflasyonla hızlı bir şekilde mi mücadele ediliyor? Hayır, edilmiyor. Zamana yayılmış gibi. Bak oraya Ahmet çok güzel bir başlık attı. Esas acı reçete seçim sonrası. TÜSİAD'a baktığımızda aslında işte enflasyon gerçeğinin bir an önce alt edilmesi gerektiği, o yüzden faiz denilen o silahın hızlı bir şekilde ve yerinde kullanılmasını istiyor. Ama önümüzde seçim var. Önümüzde 8 ay sonra yerel seçimler var ve bu yerel seçimlerin kazanılması için Erdoğan'ın seçim vaatlerine ihtiyacı var. Erdoğan'ın para saçmaya ihtiyacı var ve ekonominin daha sert dönmemesi gerekiyor virajı. Daha yumuşak alması gerekiyor otomobilin virajı. Erdoğan'ın kendi sözü. O yüzden zaten arkadaşlar bunlar gerçekten not alın. Yani hayatta oluruz, olursak da hatırlatırsınız. Olmazsak da yine anarsınız. Bakın bunlar iyi günlerimiz. Diyeceksin ki ya nasıl iyi günler olabilir? Bak enflasyon yarın açıklanıyor. Enflasyon işte aylık enflasyonun %9 ile 11 arasında olması bekleniyor. %47, %48 civarında yıllık enflasyon tahmin ediliyor. Temmuz ayı enflasyonundan bahsediyorum. Yıl sonunda öngörülen enflasyon Merkez Bankası'nın %58 civarı. Onu siz çıkartın %70'lere. Yani böyle bir ülkede yaşıyoruz. Rezil bir ülkede yaşıyoruz. Gerçekten bitmiş bir ülkede, bitirilmiş bir ülkede, kaynakları bu kadar bol olmasına rağmen böyle bir ülkede yaşıyoruz. Ve işte böyle bir ortam içerisinde ÖTV, KDV zamları, onlar bunlar filan, paranın yetmemesi derken işte biz daha fragmanı oynuyorlar bizimle. Daha fragmanı seyrediyoruz biz. Daha ana diziye geçmedik, filme geçmedik. Film seçim sonrası. Çünkü önümüzdeki bu 8 ay boyunca Erdoğan seçimi kazanabilmek için paraya ihtiyacı var. Seçimi kazanabilmek için enflasyonu hızlı bir şekilde değil, dediği gibi kendisinin aracın, otomobilin virajı geniş almasını istiyor. Çünkü kendine oynama alanı kazandırmak istiyor yerel seçimde. Çünkü kendine bir para saçma imkanı tanımak istiyor. Biz o yüzden diyorum esas acı reçete seçimden sonra yaşanacak. Seçime kadar evet enflasyonla mücadele edilecek ama TÜSİAD'ın dediği gibi hızlı bir şekilde değil. Yavaş yavaş 17,5'tan 20'ye, 20'den 22,5'a, 22,5'tan 24'e bir ay sabit tutacak. Bu şekilde, anlaşma bu şekilde. Gaye Hanım buna dayanabilecek mi? Bilmiyoruz. Mehmet Bey buna dayanabilecek mi? Bunun anlaşması yapıldığına göre herhalde dayanacaklar anladığım kadarıyla. Ama toplum ne kadar dayanacak onu bilmiyoruz. Esas balta ne zaman iniyor biliyor musunuz kelleye?
Esas balta kelleye o Nisan ayı ile birlikte iniyor. Onu da size söyleyeyim. Ve o çok daha acı reçeteyi biz, şimdi yediklerimiz hikaye, acı macı değil, orta acı. O zaman yediklerimiz, yiyeceğimiz o acı reçete seçim sonrasında, Nisan sonrasında olacak. Nisan 2024'ten sonrasını siz görün var ya. Zaten 4 sene daha süresi var ülkeyi yönetmek için. Boz boz düzelt, boz boz düzeltmeye çalış. Ne olacak ki? Müracaat zaten vatandaş. Siz bakmayın öyle yani vatandaş ya biz ya da Arap ülkeleri. Ha, göreceğiz o süreç geldiğinde nasıl bir seçim sonucu olacak, nasıl bir ekonomi olacak, insanlar neye göre değerlendirecekler göreceğiz. Ama şuna hazırlıklı olun. Önümüzdeki günler ekonomi anlamında çok daha zor olacak. Özellikle Nisan 2024'ten sonra çok daha zor, kabus, karabasan gibi günler göreceğiz. Kimse de sen abartıyorsun, sen bilmem ne yapıyorsun demesin bana. TÜSİAD neden diyor enflasyonla hızlı mücadele etmiyorsun diye. Neden enflasyonu hızlı bir şekilde döndürmüyorsun diye. İşte buradan çıkarılan sonuç da bu. Ne dedi? Özgür Demirtaş geçtiğimiz günlerde büyük işsizlik geliyor dedi. Özgür Demirtaş yine geçtiğimiz günlerde ne dedi? Hayat çok çok pahalanacak dedi. Çıldırtacak fiyatlar dedi. Bakın Özgür Demirtaş bir tespitte daha bulundu. Onu da Ahmet getiriyor şimdi. İyi ki Özgür Demirtaş gibi isimler var. Ekonomi dünyasına, ekonomiye hakim isimler var ve gerçekleri paylaşıyorlar. Şimdi tabii burada Gaye Hanım ne diyecek veya Mehmet Şimşek ne diyecek çok merak ediyorum. Kuru, yani dolar ve döviz kurundan bahsediyor. Kuru bu şekilde tutmak sağlıklı değil. Nedenini yazayım demiş. Şu anda 26.70 civarında veya 26.90 civarında bir dolar var. 29.30 lira aralığında bir euro var. 34 lira mı artık 33 lira mı ne sterlin var. Kur bu şekilde tutulunca insanlarda suni olarak tutuluyor intibası uyanıyor. O da yay geriliyor düşüncesini getiriyor akla. O zaman da boşu boşuna ekstra talep oluşuyor. Lütfen kuru, döviz kurunu serbest bırakın. Bırakın bulsun değerini. Değerini bulduktan sonra 10-15 kuruş aşağı yukarı oynasın. Yeter ki serbest kalsın diyor. Hala da aslında kurun baskılandığını görüyoruz. İşte bakın iş adam, ekonomist yani bu dolar mı bugün Ahmet? Bugünün doları mı? He, Özgür Taş'ı koymuş oldu. He, anladım. Okey. Hala da kurun baskılandığını söylüyor. Hatta dolar ne kadarmış bir getirirsen sevinirim Ahmet. Ekmek 25 TL olsun, soğancıları görelim, beğenelim. 60 gün önce 19 liraya aldığım mazotu iki katını alıyorum artık. Biz ne yapacağız Fatih Bey? <laughs> Ne yapacağız? Alacağım, kullanacağım mazotu. Ne yapacağım başka yani? Veya işte hesap soracaksın yeri geldiğinde. 26.97'de dolar. 26.97'de. Evet. Gösterge de aynı şekilde zaten. İşte Özgür Demirtaş'ın bu tespiti de bu. Artık diyor kuru tutmayın. Yani bırak nereye kadarsa gitsin ama tutmak zorunda kuru. Neden? 8 ayı daha var çünkü seçim var. Bakın bunların hepsini alt alta koyun arkadaşlar. Acı reçete, ver yine o başlığı. Acı reçete daha gelmedi. Biz sadece Orta derecede acılıkta bir reçeteyi yiyoruz. Bu bile iflahımızı kesti bizi. Bak bu durum bile KDV arttırıldı, ÖTV arttırıldı, yeni vergiler gelecek, edecek, konacak, zam üstüne zam gelecek. Bak mazot, otogaza dün 2 lira 3 kuruş zam geldi. Bunları yaşadık. Yarın ne olacağı belirsiz. Her şeye zam, her şeye zam. İğneden ipliğe, iğneden ipliğe. Bak 2 ay önce 19 liraya alıyordum mazot diyor. Şimdi 36 liraya alıyorum diyor. Büyük bir ihtimalle nakliyeci veya ulaşım sektöründe. Ne olacak peki bu insanlar? Ne yapacaklar bu insanlar? Nasıl geçinecekler bu insanlar? Bunun cevabını veremiyorsunuz. İşte bir taraftan TÜSİAD'ın açıklaması, diğer taraftan Özgür Demirtaş'ın kuru serbest bırakın açıklaması ama serbest bırakılmaması, enflasyonla hızlı mücadele edilmemesi. Bu Erdoğan kendine 8 aylık bir süre yaratmaya çalışıyor. Turpun büyüğü var ya, hani şey yapar, çizerler şey yapar, şeydir, kazık, böyle ucu sivri kazık vardır ya, o kazığı biz Nisan'dan sonra, Nisan 2024'ten sonra aslında göreceğiz. Şeyin bir Tan'ın bir şeyi var. Karikatürü vardı. Zamın üstünde uyuyan insanlar. Evet, zamın üstünde uyumuyoruz ama tepki de göstermiyoruz maalesef. İşte zamlar arka arkaya geliyor. Çok güzel çizmiş bunu çizer. Harika bir şekilde anlatıyor. Zam ve üstünde uyuyan insan veya keyifli insan. O keyifli insan bizi yöneten midir, yurttaş mıdır bilmiyorum ama yurttaş her şeyin farkında. Ne var ki bu yurttaş hesap sormuyor. Soramıyor, sormak istemiyor. Zaten iktidar tarafı da hesap sorulmadığı için kendisinden son derece memnun ve bu şekilde de ülkeyi yönetmeye aslanlar gibi devam ediyor. Şimdi tabii yerel seçim dedik, yavaş yavaş da siyasete girebiliriz. Siyasette çünkü önemli gündem maddeleri var. İşte siyasette ne konuşacak diyecek olursanız önce bir Devlet Bahçeli'den başlayacağız. Ne yapalım? Ne? Beğeni tabii yapalım. Arkadaşlar lütfen beğeni sonra izlemeye devam edelim demiş Ufuk Altınay. Teşekkür ediyorum. 2500 kişi izliyor şu anda, 700 beğeni var ama bu yakışmadı yani. Bu gerçekten yakışmadı. Yani bunu yakışan bir şekilde yaparsak güzel olur. Bak emek de var burada. Ahmet'in emeği var, benim emeğim var. Sizler açıp bizi izliyorsunuz. Lütfen sizlerden rica ediyorum. Poşete zam gelmiş. Bu millet hiçbir şeyi göstermedi. Poşete gelen zam kadar, <laughs> zam kadar demiş. Avrupa kıskanıyor. 38 kuruş mu olmuş poşet? 38 çok güzel. Çok güzel. Aa, poşete bak isyan ederiz ha. O da gücümüz şeye yettiği için. Kasadaki kasiyer çocuğa, gence yettiğimiz için. Ya nedir bu arkadaş ya? Orada benzin başını almış gitmiş. Efendim mazot almış fiyatı uçmuş gitmiş. Raftaki tüm ürünler peynirinden yumurtasına, makarnasından tuvalet kağıdına kadar her şey uçup gitmiş. Ona bakmaz. Orada poşet 25 kuruştan 38 kuruşa çıkınca ne bu kardeşim ya, poşet 38 kuruş mu olur? O çocuğa hesap sorar. İşte o hesabı sorabilme cesaretini yukarıdakilere yapmak gerekiyor. Yönetenlere, ben ekonomiyi biliyorum diyen başta Erdoğan'a, ardından deprem paralarını dağıtan Mehmet Şimşek'e. Mehmet Şimşek'e gelinceye kadar zaten Kavcıoğlu'na, Nebati'ye, Erdoğan'ın damadına hepsine sormak gerekiyor. Ne var ki o hesabı da seçimden seçime soruyorsunuz ama seçimde maalesef kaybetmiyorlar. Ha, ben burada kabahati Erdoğan'da bulmuyorum zaten. Her zaman dediğim gibi muhalefette buluyorum. Poşet 25 kuruştan 38 kuruşa çıktı. Hadi hesap soralım. Poşetin hesabını soralım arkadaşlar. Siyasete geliyoruz. Siyasete nereden geleceğiz derseniz Devlet Bahçeli ile bir gelelim. Devlet Bahçeli televizyonun karşısında tabii açıklama yaptı.